MediaMarkt uygulaması yenilendi. Teknoloji budur, kolay budur. Uygulamaya özel beş kat MediaMarkt Club puanı hediye. MediaMarkt.
Lig kaldığı yerden devam ediyor. Nasıl yapalım? Vallahi en çok şu konuşuluyor lig maçlarında, oradan başlayalım. Fenerbahçe Samsun'da puan kaybeder deniyor. Katılır mısın? Katılırsan neden? Katılmazsan neden?
Şimdi bunun bir mantıklı izahı olur. Bir de mantıkla bağdaşmayan istek gönülden. Yani Fenerbahçe Samsun'da puan kaybetsin isteğiyle yanıp tutuşan insanlarda bu görüşler daha çok olur. Yani bu duygusal iletişimdir. Yani Fenerbahçeli olmayanlar Samsun abi, Samsun değilse neresi? Yani <laughs> hani Türk e, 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 anladım yani.
Sonraki hafta Bodrum değilse neresi? E, Fenerliler de yapar aynısını.
E, tamam işte onu, evet işte araya onu yapmayalım biz başka yorumcular gibi.
Futbol böyledir yani. Ama bu o konularla ilgili değil.
Yani
Bu duygusal bir şeyden bahsedeceğim.
evet tabii.
Böyle güzel olduğu için söylüyorum, katıyorum.
Evet, başka yorumcular gibi biz de yapmayalım.
Başka yorumcular kötü şeyde katıyor.
Şimdi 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 evet şimdi Fenerbahçe'yi böyle böyle is öbür takım Fenerler de öyle istiyor ama.
Biz güzelde katıyoruz. Güzelliklerde buluşalım.
Galatasaraylar da böyle yapıyor ama. O Galatasaray gelirse konuşuruz onu. Şimdi Fenerbahçe ile ilgili konuşuyoruz.
Güzelliklerde buluşalım.
Fenerbahçe'nin Samsun'da yenilmesini isteyen bir grup tabii ki var. Fenerli olmayanlar. Tabii ki normal puan kaybetmesini isteyenler.
Bir de
Bir de mantıklı bir şekilde yani objektif bakabilen, tarafsız olabilen ya da büyük büyük de Fenerbahçeli bir grup var. Samsun'un deplasmanı çok tehlikeli. Allah korusun burada puan bırakılabilir.
çünkü puan durumuna bakıyor, skorlara bakıyor.
Maçlara bak, maç seyrediyor. Ben mesela ilk maçta sezonun açılış maçı Samsun Beşiktaş maçında o gece yaptığım yorumu dün gibi hatırlıyorum. Beyler dedim, Beşiktaş altın değerinde bir üç puanla başladı lige. Altın. Daha ligin ilk maçı üç puan. Neresi altın falan dediler bana. Altın dedim. Ben Samsun takımına baktım dedim bu gece. Samsun deplasmanı her şampiyonluğu oynayan takımın gidip puan bırakabileceği bir deplasman. Samsun takımı şükür ki tahtası kapanmış, transfer yapmamış. Büyük bir şans. Vallahi büyük bir şans Anadolu takımları için. Anadolu takımlarının tahtası açıkken hepsi tahtayı kırıyor. Kafayı kırıyorlar.
Kayseri'de de Çağdaş Atan'lı Kayseri'de de böyle olmuştu. Bayağı iyi gitmişlerdi.
Tabii, tabii ki. Geçen seneden kadrosu duruyor adam mecburiyetten. Tahtası kapalı, transfer yapamıyor. O geçen seneki kadro üstüne koyuyor. Takım birlikteliği oluşuyor. Herkes birbirini anlıyor. Öbür türlü yap boz, yap boz. <laughs> Anadolu takımlarında daha fena biliyor musun? O geliyor, bu geliyor. Menajerler daha çok işe bulaşıyor orada.
Evet tabii.
Onu getiriyorlar, bunu getiriyorlar. Anadolu takımları böyle toparlaya kadar duman oluyorlar. Dedim bu takım tehlikeli. Belli. Atletik, atletizmi çok yüksek siyahi oyuncuları var. O Muhammed Şey, söylemesi çok zor.
Muammencai forvetimiz. Dur.
Muhammed Jaimi öyle bir şey var ya bu santraforları.
Muandilmaci.
Evet, Muandil Maçı. Hadi söyle söyleyebiliyorsan.
Asıl solda Bola var. Önde Ençam var.
Bola, sol bek Bola, Ençam.
on numara.
Bir tane sağ tarafta var.
Holse var.
Sağ bek, sağ bek. Olse değil.
Dur bakayım.
Siyah. Zeki'nin önünde oynuyor. Sağ bekti. Şimdi önünde oynuyor.
Tamam. Şint, Şint, Almanya'da Schindler.
Şin, bravo. Schindler, bravo. Schindler, siyahi oyuncu. İnanılmaz bir atletizmi olan takım var. İçeride dışarıda çok tehlikeli bir takım. Bu. Yani böyle futbol gözüyle bakarsan da Fenerbahçe bu sene Anadolu takımları içinde hani Beşiktaş, Galatasaray, Trabzonspor deplasmanının dışında tuttuğu en zorlu deplasman Samsun.
Samsun.
Bu geçmiş senelerde mesela Adana, Dem- Adana Demirspor deplasmanıydı. O Belhandalı falan Onyekuru'lu iyi bir kadrosu vardı ya.
Montella.
Montella'nın da hoca. He bak Montella'yı hatırlatacağını bildiğim için ben peşin söylüyorum. Montella'nın hocalığını yaptı. Adana Demirspor deplasmanı değil mi? O üç büyüklerden sonra oraya gitmekti. Bu sene de Samsun orayı aldı. Samsun abi açık söylüyorum. Bu dört büyük takımdan sonra gidilebilecek en zor deplasman Samsun deplasmanı. Dolayısıyla burada bir puan kaybı bekleniyor. Olur mu olmaz mı? Maç günü göreceğiz. Ben her şartlar, yani maç anormal şartlarda oynanmazsa, anormal şartlar derken geçen seneki Fenerbahçe Trabzon'daki Fenerbahçe maçı gibi bir maç. Sahaya o atılmalar, maddeler. Çünkü anlamsız bir şekilde Samsun maçı da ne hikmetse Fenerbahçe'ye denk geliyor. Bir gerginlik yaratılmak isteniyor. Yok açıklamalar. Hem de bir buçuk ay öncesinden başlayan açıklamalar. Özellikle başkan, Samsun Başkanı'nın yaptığı her yere, oraya buraya da değil, her yere. Şimdi adam diyor ki, kardeşim ben mi yapıyorum diyor, beni çağırıyorlar diyor. Sorun da o zaten. Kim çağırıyor abi? Abi işte kim çağırıyor? Değil mi? Yani niye, niye böyle bir medya var mesela? Şimdi mesela, mesela Beşiktaş Samsun maçında önce hiç böyle bir şey Samsunspor Başkanı'nı gören, duyan oldu mu? Bak bundan sonraki haftalarda da görmeyeceksiniz.
O zaman burada direkt sana soracağım.
Bu, böyle, bu ne, ne yani bu?
Ben en son sizin programda izledim. Neden neden beyaz futbol muhabiri Samsunspor Başkanı'na böyle bir soru sordu?
Evet. Evet. Çünkü hepsi birbirine bakıyor. O diyor ki bugün geçen gün bu çıktı diyor. Bu çıktı. Twitter'a, sosyal medyaya bakıyorlar. Bu televizyondaki muhabirler, programı hazırlayanlar. Sosyal medyaya bir bakıyorlar. E, Samsunspor Kulübü'nün başkanının açıklamaları var. T T olmuş birinci sırada. Onlar diyor ki ulan biz biz uyumayalım bari, bu demek gündemde bir konu. Biz de bunu başlığımıza alalım.
O zaman da başkan da diyor ki ben söylemiyorum, söyletiyorlar diyor.
Söyletiyorlar işte. Ben de diyorum ki mesela niye söyletiyorlar ve niye hep bu Fenerbahçe maçından önce söyletiliyor? Yani mesela değil mi? Ben şimdi mesela bu takımı başkanını bir daha ne zaman böyle göreceğiz konuşurken merakla bekliyorum.
Sen şeyi mi diyorsun?
Ya bu.
Bir önceki maç Fenerbahçe Lig'de Antalyaspor'la oynadı. Değil mi? Tabii.
Tabii.
Twente maçından önce Antalyaspor. Niye Antalyaspor Başkanı'ndan böyle bir şey duymadık?
Duyduk mu Antalyaspor Başkanı'ndan? Böyle bir şey.
Yok. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Duy, duymamış belki.
Bundan sonra Bodrum'la oynayacak mesela. Bodrumspor Başkanı'na soracaklar mı böyle bir şey?
Yok canım, ne alakası var?
Yani Antalya e, Samsunspor Başkanı'nın kendi ağzıyla ben ikinci takımım Galatasaray dediği için bu soru sorulur. Gazetecilik gereği. Vereceğiniz cevaplar belirleyici olur. Daha itidalli cevaplar verirseniz, daha sakin cevaplar verirseniz manşet olmaz. Ya da bu iş bizim işimiz değil, futbolcular konuşacak sahada derseniz olur.
O Samsunspor Başkanı'nın bir özel durumu var adamın. Adam galiba uzun yıllar yurt <clears throat> Amerika'da falan yaşamış.
Yurt dışında.
Evet, biraz Türkçe ile ilgili sıkıntıları da var konuşurken. Bizim gurbetçi futbolcular da var. Bak hala bile var. Gurbetçi oyunculara bak. Anladın mı? Böyle bir bilmem ne derken bilmem murad etmediği başka bir kelime çıkıyor ağzından.
Valla ben kötü niyet, kötü niyetli biri olduğunu düşünmüyorum.
Anlatabiliyor muyum?
Kötü biri olduğunu da düşünmüyorum ama yaptığı açıklamalarla Fenerbahçe'yi taraftarıyla, futbolcusuyla bir ekstra bir motive etti.
Asıl sorun ne biliyor musun? Motivasyon, motivasyon. Asıl sorun ne biliyor musun? Böyle açıklamalar değil. Mesela aynı açıklamaları biz başka yerlerde de görmek isteriz diyor insanlar. Anladın mı? Yani mesela şu, geçen seneden hep örnek veriyorum. Mesela Fenerbahçe Başakşehir maçından önce geçen sene garip bir şekilde Başakşehir'in idmanına bir anda üç yüz kişi beş yüz kişi gitti. Baklavalarla. Fenerbahçe maçından iki gün önce. Başakşehir niye böyle bir şey yapmıyor başka takımlar oynarken? Mesela Fenerbahçe'nin şampiyonlukla çekiştiği rakiplerle oynarken böyle bir uygulama olmuyor. Konya maçını hatırlar mısın Fenerbahçe'nin?
Bu valilik falan mı açıklama yapmıştı?
Valiler, milletvekilleri, Konya milletvekilleri, abo taraftar grupları. Yine mi Fenerbahçe?
İş gene, iş gene şeye gelecek. Herkes Fenerbahçe'ye düşmana mı gelecek?
Düşman değil. Bak bunu düşmanlıkla ilgili bak. Bunu düşmanlıkla açıklamak, sen düşman ne ya? Fakat şu var, ben bunu yaşadığım yıllardan da biliyorum. Fenerbahçe'yi yenmek bir başka bir şey. Yani Türkiye'de maalesef böyle bir şey oturmuş. Bu aslında bir Fenerbahçeli için iyi bir şey. Mesela beni gururlan, mesela ben Fenerbahçeliyim ya, beni gururlandırıyor.
Yani iltifat algıla o zaman yani.
Ben de iltifat olarak algılıyorum bunu. Ben geçen gün, geçen gün değil işte geç, geçen gün gene baktım da yayıncı kuruluşta, beIN Sports'ta bir bölüm var. Eski futbolculara, eski ünlü golcülü futbolculara Türkiye Ligi'nde. İşte eski var ya, Zafer Bir Yollar, kimler var?
Yani böyle bir karşılıklı program yapıyorlar. Gollerini falan konuşuyorlar.
He, hepsine önce beyaz gömlek giydiriyorlar.
Beyaz gömlek.
Niye ben, niye onlara bembeyaz gömlek giydiriyorlarsa onu da anlamıyorum.
Ar- ar- arka fon siyah olduğu için görünsün diye.
İyi tamam da hepsi tamam da hepsi aynı <laughs> beyaz, hepsine beyaz gömlek vermişler.
Ekran bir. O teknik teknik bir şey büyük ihtimalle.
He, eski eski oyunculara gönder gösteriyorlar ve bunların çoğu Anadolu'da oynamış.
Kimisi sonra üç büyüklere gelmiş, başarılı olamamış ama Anadolu takımında oynarken Türkiye'de gol krallıkları var bu oyuncuların.
İşte Zafer, Sinan, Okan, Altan, Necati.
O, o, Okan, o, evet geliyor çıkıyorlar ve hepsinde şöyle bir şey görüyorum. Bak sen de dikkat et, dikkat etmemişsindir. Diyorlar ki futbol hayatında attığın en anlamlı gol. Diyor ki sene bin dokuz yüz bilmem kaç, doksan küsür. Kayseri'de bir Fenerbahçe maçı oynuyoruz. Biri diyor ki İstanbul'da bir Fenerbahçe. Adamların hepsinin Fener, bunlar var ya, herkese gol atmışlar. Ama adamın hayatındaki unutamadığı gol deyince yüzde doksanı bunların Fenerbahçe'ye attığım gol diyor. Yani böyle bir durum var. Çok enteresan değil mi bu? Ben mesela bir Fenerbahçe olarak hoşuma gidiyor. Kendi futbolcu.
Algıda, algıda seçiciliktir belki ya.
Ya, bilmiyorum.
Galatasaray diyen de vardır. Beşiktaş diyen de vardır.
Bilmiyorum. Bana öyle denk geliyor. Ben demek ki olabilir. Bana öyle denk geliyor. Temin verdiğim olaylar ne de seçicilik? Yani ya, demin verdiğim olayları ben mi yazdım? Geçen sene sen benim bu anlattığım maç öncelerini hatırlıyor musun?
Ya bir, bir iki tane spesifik olay yaşandı. Ama bunun Fenerbahçe
Hatır, hatırlıyor, hatırlıyor musun? Hayır, ben diyorum ki yaşa hepsi ya,
yaşandı. Yani nereye bağlayacağız onu bulamıyorum.
ben işte şuna bağlıyorum. Niye mesela Beşiktaş'la oynarken, Galatasaray'la oynarken bir şehir birdenbire teyakkuza geçmiyor? Ya niye teyakkuza geçmiyor? Ya bir, yani si, siyasetçisi, başkanı, antrenörü, futbolcuları niye teyakkuza geçmiyor?
Şehre sormak lazım. Galatasaraylılar da şey diyor yani Kasımpaşa Fenerbahçe maçından önce Kasımpaşa Başkanı Fenerbahçe Başkanı'nı ağırlıyor, çiçekler veriyor, Dursun Özbek'e vermiyor.
Ya bu ne alakası var şimdi konumuzda çiçek vermenin, başkan başkana çiçek vermiş.
Hayır yani o da o bize öyle davranmıyorlar diyor.
Centilmenlik ya. Centilmenlik yap. Ne yapıyor?
Niye Galatasaray'a centilmen, hayır niye Galatasaray'a centilmenlik yapılmıyor geliyor o zaman?
Dursun Özbek'i dövüyorlar mı? Gidiyorlar Kasımpaşa'da bir sıkıntı mı yaşıyor Galatasaray Beşiktaş?
E, tamam o zaman Fenerbahçe'ye böyle açıklama yapıyorlar da Galatasaray'a küfür mü ediyorlar?
Kasımpaşa deplasmanında bir sıkıntı mı yaşıyor?
E tamam öbürü de yok.
Yo, hiçbir şey yapmıyorlar. Normal seyrinde oynanıyor maç.
Tamam işte
Fenerbahçe maçı niye normalin dışına çıkıyor? Niye normalin? Sen şimdi sen şimdi ya bana karşı gelmek, beni öfkelendirmek için yapıyorsun, anlamamış gibi davranıyorsun.
aksi örnek de var.
Ya da Fenerbahçeli olmayanlara buradan mesaj mı yolluyorsun? Anlamadım ben.
Aksi örneği veriyorum tartışmayı.
Hiçbir örnek vermiyorsun çünkü verdiğin hiçbir örnek öyle değil. Sen bana diyeceksin ki abi şu takım Galatasaray maçından önce şehri ayağa kaldırıyor, kaldırdılar. Fenerbahçe maçında hiç ses çıkmadı.
Ben bir şey hatırlıyorum mesela Sivas Fenerbahçe maçından önce yarı yarı yarıya formalarla maça gitmişti taraftarlar. <laughs>
Ben hiç hatırlamıyorum. Olabilir de gidebilir de. Gidebilir de.
E o zaman olabilir.
Sen şimdi dedim ya bir takım yorumculara benzemeye başladın şimdi.
Onlar da Fenerbahçe maçından önce açıklama yapabilir.
Her neyse bizi dinle.
Ama senin verdiğin örnek diğer takımları ilgilendiriyor.
Benim, sen benim dediğimi görmüyorsan, yaşamıyorsan o senin sorunun.
Ben ben onlar yok demiyorum.
Demek ki kapalısın. Ne diyorsun?
Onlar var, bunlar da var diyorum.
Ne diyorsun?
Bunlar da
Yok, öyle bir şey yok. İşte hep bu temin dediğimiz yorumcu tipi.
yok mu abi öyle bir şey?
Bak yorumcu tipi.
Çağrı yok mu öyle bir şey benim dediklerim?
Temin de bak yok diyor adam karşıdan işte.
Hayır.
Bak yapma Serkan benze.
Kasımpaşa maçından sonra Galatasaraylılar bunu söylemedi mi?
Serkan bak Serkan benzeme benzeme. Konu aynı değil.
Abi benzemiyorum. Bak örnek ver bak.
Benziyorsun bak.
Kasımpaşa maçından sonra Galatasaraylılar bunu söyledi.
Benziyorsun benziyorsun. Ben, ya söylemek ya çiçekle karşılanmak başka bir şey.
Tamam.
O maçın önemini haftalar öncesinden aç, açıklayıp tahrik edici demeçler vermek. Sen şöyle diyor musun? Kasımpaşa başkanı e, yöneticileri Kasımpaşa Galatasaray maçından önce bir hafta ortalığı ayağa kaldırdılar. Yeneceğiz, geliyorlar. Şöyle, öyle bir şey gördün mü?
Aynı örnek olmak zorunda değil.
Çiçek vermiş adama, dostu.
Aynı örnek olmak zorunda değil.
Aynı örnek olmak zorunda. Sen o zaman şeylerle şeyleri, elmalarla armutlara at bir sepete.
Hayır, olur mu abi?
Temin dediğim gibi hiç sevmediğim, hiç sevmediğim yorumcu modeli bu.
Atarsın, meyve tabağı olur.
Oraya da oluyor. Oraya falan olmuyor kardeşim. Ben söylüyorum açık. Tamam sen yap.
Yine her şey Fener, herkes Fenerbahçe'ye düşmana bağlıyoruz ya.
Sen de söylersin. Evet. Evet. Türkiye'de misyonu sadece Fenerbahçe'yi yenmek olan bir ligden bir halt olmaz diye bir laf söylemişti birisi zamanında.
Peki.
Kim söylemişti ben hatırlamıyorum. Hatırlayanlar lütfen Hızlı Öfkeli'nin altına yoruma yazsınlar. Böyle bir durum var. Sen bunun olmadığını söylüyorsun. İyi.
Ben olmadığını söylemiyorum.
Olmadığını söylüyorsun.
Hayır, söylemiyorum.
Herkes oluyor diyorsan o zaten normal bir şeymiş gibi algılanır.
Söylemiyorum. Hayır.
Öyle yapıyorsun. İşi normalleştiriyorsun.
Hiç öyle bir şey yapmıyorum.
Herkese falan yok kardeşim.
Hayır, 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 hayır. No.
Bize oluyor. Ay onlara da olmuştu.
Söylemiyorum.
Öyle bir şey yok kardeşim. Bu Türkiye'de olan olay çok bellidir ve sen, senin kabul etmen, sen dünyada yokken de oluyordu. Ben onun için anlatıyorum. Senin dünya, senin dünyada olmayan yaptığın bu işte.
Ben öyle bir şey yapmıyorum. Hayır, yapmıyorum öyle bir şey.
Daha bunlar iyi izleyenler, sen daha dünyada yokken bunlar yaşanıyordu Türkiye'de ve ben canlı yaşadım bunu. Ben Kayseri'sine de gittim, Diyarbakır'ına da gittim, Eskişehir'ine de gittim, Trabzon'una da gittim, her yere gittim. Ben bu ülkede gittiğim deplasmanlarda Anadolu'da Fenerbahçe'ye nasıl bakıldığını o şehrin ve ben bundan şikayetçi değilim, onu anlatamıyorum sana. Ben bundan gurur duyuyorum ama bundan rahatsız olan bir genç nesil türedi. Neden ha kardeşim bunlar böyle oluyor diyor. Öyleydi çünkü çocuklar, gençler size de öyleydi. Hani bizim zamanımızda da öyleydi. Öyle değil diye değildi, öyleydi yani. Öyle. İnsanlar öyle Fenerbahçe'yi yenince çok mutlu oluyor o şehir. İnanılmaz şehir mutlu oluyor. Diğerleri yenince üzülüyor mu deme. Bak o zaman böyle yapmış olursun. Diğerleri yenince de mutlu oluyor.
Demedim zaten öyle bir şey.
He, ama dediklerin o işte. Temin söylediklerin o.
Ama tamam, sen öyle algılayıp öyle yansıtmak istiyorsan öyle olsun.
Öyle, öyle değil. Sen öyle anla. Ben ben algı değil. Ben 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 altmış yaşındayım ve kafası az çok ya normalin biraz üstünde çalışan bir adamım ben.
Büyüğümsün, saygı duyuyorum. Ama ben de üç kağıt yapmıyorum ki öyle demek istemeyip öyle diyormuş gibi yapmıyorum.
Ya, üç kağıt yapma değil ama son da son dönem Serkan bu Montella savunuculuğundan sonra <laughs> dedin ki temin kendini kasıtlı savunuyorum dedi.
Çakallık yapmıyorum yani. Yok, ben öyle bir şey yapmıyorum yani. Hayır ama öyleymiş de aslında böyle diyormuşum da sen anlarmışsın, öyle bir şey yapmam ben.
Bazılarına karşı. Her neyse bu seninle ilgili de bir durum değil ama Türkiye'de maalesef başını bir, birkaç kişinin çektiği ve dönem dönem bakıyorum televizyonda hastalık halini alan bir durum var. Yani Fenerbahçe'ye çakarken arada Galatasaray'ı da kurban edenler, Galatasaray'ı e, kötülüyorken Fenerbahçe'de de ama oluyor demeler, bunlar hiç iş değil. Gerçek Fenerbahçe'de bu oluyor, diğerlerine oluyor mu? Oluyorsa söyle, söylesin diyorum ben de. Ben bir Fenerbahçeli olarak diyorum ki takımlar Fenerbahçe ile oynarken o şehirde, o takımda bir alarm kuruluyor.
Basın başlıyor oraları didiklemeye. Tamam mı? Maç olduğundan daha büyük bir hale getiriliyor. Sen diyorsun ki bu Galatasaray'a da oluyor. E, iyi tamam oluyorsa tamam ben bir şey demiyorum. Ya da Beşiktaş'a da oluyor. Aynı hava Samsun'da yine oluyor diyorsan ben bir şey demiyorum. Tamam. Kamuoyuna bırakıyorum. Ben olmadığını düşünüyorum.
Peki şu anda o zaman Antalya'da böyle bir hava olmayacak.
Var mı çıt? Ben mesela Galatasaray kiminle oynuyor diye içeride temin çocuğa sordum. Galatasaray kimle oynuyor dedim. Antalya'ya gidiyor deyince mesela ona da şaşırdım. Ben uzun süredir Galatasaray'ın İstanbul dışına çıktığını görmüyorum yani. Onun için Antalya'da var, var mı mesela öyle bir şey oldu mu? Antalya'da bir havaya böyle bir şey oldu mu?
Antalya'da genel olarak böyle bir hava yok.
Galatasaray he?
Antalya'da böyle bir hava yok.
He.
Yani Antalya Fenerbahçe'ye de böyle bir şey yapmadı.
Tabii.
Hatta aksine çok iyiydi maç. Hatta Antalyalılar Alex'i eleştiriyordu. Ya maçı kaybetmişiz, gidip güle oynaya Fenerbahçeli futbolculara sarılıyorsun diye.
O, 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 o maçtan sonra ama. Maçtan sonra öyle olur.
İşte maçtan önce de bir Fenerbahçe maçından önce de bir şey yoktu. Galatasaray maçından önce de bir şey yok.
İyi tamam.